Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Alo amca. Tam ben de şimdi seni arayacaktım.
Neredesin?
Okuldayım. Şu anda elimde ne var bil.
Çıkışını mı aldın?
Evet, bitti sonunda. <laughs> Haftaya da diplomamı alacağım böyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol amca. Ellerim titriyor heyecandan. Çok mutluyum.
Daha işin var mı okulda?
Yok, çıkıyordum şimdi. Neden sordun?
Bir yerde buluşup konuşmamız lazım seninle.
Tamam, buluşalım.
Bekle orada, geliyorum ben.
Bir şey mi oldu?
Konuşacağız. Birazdan oradayım.
Tamam, bekliyorum.
Ortaköy'e gidiyoruz.
Peki efendim.
Selam.
Gidelim.
Nereye?
Git bakalım şöyle, söylerim.
Behlül. Behlül.
Top atsan kalkmaz feci durumda. Bir de bunu aldı gitmeye kalktı. Tuşlu kaldı yerlerde.
Behlül. Kaldıralım, yan tarafa koyalım.
Sallama.
Ne vardı bu kadar içecek be oğlum?
Yazıktır ya, evlendirin bu çocuğu sevduğunla. Vallahi çok aşık bu oğlan.
Mümkün değil, imkansız deyip duruyor.
Amca. İyi misin? Beni endişelendiriyorsun.
Beni de endişelendiren çok şey var Behlül.
Hilmi Önal yine bir şeyler karıştırıyor değil mi? Sinirim bozulmasın diye söylemedim sana ama haberin olmuş anlaşılan.
Neyi söylemedin bana?
Ben dün gece arkadaşlarla barda takılırken Riva'daki evden aradı birileri. Numarayı görünce şaşırdım. Biri girmiş eve, beni arıyor oradan. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamıyorum ama bu Hilmi Önal'ın işi yine belli. Sonra evde Bihter'le konuşurken öğrendim ki onu da aramışlar. Bihter tanımadığım bir numara aradı, kapattı. Ben arayınca da cevap vermedi deyince anladım. Baktım numara aynı benim evin numarası. Bu adam alçaklıklarına devam ediyor amca. Düğün üzeri yine huzurumuzu kaçırmaya hazırlanıyor. Tedbirli olmakta fayda var.
O evi boşalttın sanıyordum ben.
Boşaltacaktım ama fırsat olmadı. Daha doğrusu o olaydan sonra eşyamı almak için bile gitmek gelmedi içimden. Orada kurulan tuzağı hatırladıkça midem bulanıyor hala. O adam alçak amca. Davadan vazgeçti diye yüz buldu. Madem öyle biz de uğraşalım onunla, savcılığa verelim.
Şimdi konumuz Hilmi Önal değil Behlül. Konumuz sensin.
Sen bana emanet edildin. Seni evimize getirdiğim ilk gün küçücük parmaklarınla avucumu nasıl sıktığını hatırlıyorum. Arkama saklanmıştın. Bana nasıl güvendiğini o an anladım ilk. Zaman ilerledikçe gençlik heyecanıyla kanın kaynarken birçok hata yapsan da ben de hep güvendim sana. Bir gün beni ezip geçeceğini, yaralayacağını düşünmedim hiç. Şimdi o güvenle sana hayatımdaki en değerli varlığımı emanet ediyorum. Şu anda yeğenim Behlül'le değil, kızımla evlenecek olan adamla konuşuyorum. O uçarı vurdum duymaz Behlül değil, günden güne sessizleşip olgunlaştığını, uslandığını gördüğüm Behlül'le konuşuyorum. Sendeki bu değişikliğin gelip geçici olmasından korkuyorum. Eski Behlül geri gelecek, benim biricik kızımı üzecek diye endişe ediyorum.
Böyle bir şey asla olmayacak amca.
Ne benim güvenime ne de emanetime hıyanet edeceğini düşünmek istiyorum. Bugüne kadar gerçekten olmasa da amca yeğendik seninle. Artık baba oğuluz. Ama şu noktadan sonra Nihal'i, dolayısıyla beni üzersen düşman oluruz.
Amca neler söylüyorsun sen?
Seni ilk ve son kez olarak bu kadar ciddi uyarıyorum Behlül. Sana emanet edilen her şeyin kıymetini bil.
Biliyorum.
Bir söz istiyorum senden. Sadece bir söz. Kızımı üzmeyeceğine dair şerefin üzerine söz ver bana.
Söz veriyorum amca. Söz veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.